Kazamız Hafik'tir, köy Oymadere. Bağlandı yollarım, gidemem yare. Bulunmaz bir doktor yaramı sara, şehire ulaşa yolun gönekse.
Mustafa Balım. Aslen Sivas Hafik Oymadere Köyü 1954 doğumluyum. İlkokulu köyde bitirdim. İlkokulu bitirdikten sonra hayat mücadelesi için İstanbul'a adım attık. Sivas'a 100 kilometre, ilçemiz Hafik'e 55 kilometre, Tokat'a 120 kilometre, Doğanşar'a da 100 kilometre. Bu işte kışın genelde Tokat yolunu kullanıyoruz. Şu an 40 hane kadar. Bu yaz tatiliyle tabii 200-300 kişi kadar oluyor. Tabii kışın bu nüfus daha da azalıyor. 10 hane, 12 haneye kadar düşüyor. İsteriz ki köyümüzün gençleri yazın gelsin, buralarda memleketini tanısın ve buradaki sosyal aktiviteleri biraz daha canlandırsın. Gönül ister tabii bunları. Kamuya ait bir okulumuz var, bir de camimiz var. Okulumuz 2 yıl gibi önce muhtarlığımıza devredildi. Bu da köyümüzün sosyal aktivitelerinde kullanılmak üzere. Bütün bakımı ve ihtiyacı muhtarlığımıza ait. Market yok. Marketimiz seyyar. Seyyar market, araba marketleri geliyor. Kahvemiz falan yok. Her gün geliyor aşağı yukarı değişik yerlerden, Tokat'tan, Sivas, Hafik, değişik yerlerden satıcılar geliyor. Bütün köy halkı da ihtiyacını böylece karşılamış oluyor. Daha önce köyümüzün en büyük şeyi çiftçilikti. Bu zamanla tabii insanlar ekmeğini Daha değişik yönlerden İstanbul'dan, Ankara'da, İzmir gibi illerde çalışarak emekli olarak köye dönmeye başladı. Tabii emekli olduktan sonra da böyle çiftçilik, hayvancılık gibi bir şeyle uğraşan yok. Uğraşamıyoruz da zaten. Burada tatil köyü gibi emekli maaşıyla geçiniyoruz. Tevfik Göksu bizim zaten idolümüz.
Kırın eteği bu sene ellerde gördüm otağı, gördüm otağı.
Yani sevmiyorum diyen hiç yoktur zannetmiyorum. İsmi bile bize yetiyor. Belediye meclisindeki tartışmalarını zaten takdir ediyoruz.
Kader gurbet ele serdi yatağı, kaderin elinden anam perişan.
Başarılarının devamını diliyoruz. Biz köylü olarak hepimiz de seviyoruz.
Kader gurbet ele sermiş yatağı, kaderin elinden kullar perişan. Anam ağlamaktan söylemez dilim, anam ağlamaktan bulamaz yolu, bulamaz yolu. Hasretlik çekmeyen bilemez onu, hasretlik çekiyor ana babası. Hasretlik çekmeyen bilemez onu, hasretlik çekiyor ana babası. Ben Hafik Sivas Oymadere köyünde, köyün sakinlerinden Görme Özürlü Süleyman Akpınar. Ben yalnız yaşıyorum. Ben her şeyimi kendim yapıyorum. Yemeğimi, ekmeğimi de bu benim manevi ablam, bu yapıyor. Muhtarın hanımı. İkinci adresim bura. Muhtar da Allah razı olsun. Yani muhtara da çok teşekkür ederim. Benim her şeyime yani destek oluyor. Her bir konuda. Hastalığımda mesela bu köye gelen şeylerde hepsine yani Sivas Hafik mesela hastaneye gitsem benden gidiyor. Yani gelen satıcısı mutlaka beni bulur. Bakkalı olsun, manavı olsun, yani eskicisi olsun, hurdası olsun, gelen beni mutlaka bulur. %100 yani. Bilmiyorum işte ben de ya artık bilmiyorum millet beni sevdiğinden mi neden ben de anlamıyorum. Gelen mutlaka bulur yani %100 yani. Yok. İstanbul'daki gençler de şöyle 30 yaş aşağılarından pek nadir vardır. Geri yanın hepsini tanırım. Benim hayatım muhtarla beraber. Muhtar nereye giderse beraber. İşte kışın beraber yok. Yazın beraber yok. Ben buraya uğramadığım gün olmaz. Günlük. Gurbetteki hemşerimize herkese saygı ve selamlarımı sunarım. Yani köylülerime, bütün beni tanıyan, tanımayan herkese selamlarımı sunarım. Tevfik Göksu Başkanımıza da çok selam ederim. Ben görme Yaylasına vardım evin ıssız, inek süt vermiyor, küçük dana söz ufak 61 yaşındayım, hep
engelliyim %100. Öyle şey değil ama benim nüfusum Oymadere değil ama İstanbul'dayım ama ben anamla doğal Oymadere'de yaşıyorum.
Ben gurbette duramıyorum anasız, gurbetin elinden anam perişan.
Oymadere'deyim. Bu anda da muhtarımıza ve ailesine de çok saygı ve selamlarımı sunarım. Çünkü bana çok yardımcı oluyor her konuda. Her bir şeyde, yani hastanesinde olsun, sağlığımda, iyiliğimde, kötülüğümde hep yanımdalar.
Gurbet elde duramam ki anasız, gurbetin elinden anam perişan.
Her gün, her saat, her dakika. Onlara da milletin içinde çok teşekkür ederim.
Yeter Sülo yazdın bunu ne diye, dinleyene bu sözlerin hediye, neydem hediye. Gelir bir gün kapımıza sediye, ölümün yüzünden kullar perişan. Bir gün gelir kapımıza sediye, ölümün yüzünden kullar perişan.
İsmim Mustafa Bozkurt, 1967 Sivas doğumluyum. İlk orta, lise ve yüksek tahsilimi Sivas'ta yaptım. Şu anda Sivas Belediyesi Veteriner İşleri Müdürü olarak görev yapmaktayım. Burası da tabii bizim kendi köyümüz. Babamların, dedemlerin, ecdadımızın yaşadığı 1970'lerden, 80'lerden sonra ayrıldığı, sonbaharda ağaçların yapraklarının kuruduğu ve rüzgarın savurduğu gibi 9 babamın, rahmetli babamın 9 evladı var. Bizler tabii bura zamanla çiftçilik, ceviz olsun yetmediği için, insanları doyurmadığı için göç etmek zorunda kalmışlar. Biz de Sivas'a göç ettik. Orada da şu anda vazifemize devam ediyoruz. Ben eskiden geldiğim zaman tabii ilk geldiğim zaman 8'li yaşlarda falandım. Köyde insanlar harklarla uğraşırlardı. Fasulye yaparlardı, ceviz toplarlardı, çiftçilik yaparlardı. Orman köyü olduğu için şartlar belli. Buradaki yetişen insanlar, yani İstanbul'da, İzmir'de, Ankara'da, Çanakkale'de, ülkemizin şehirli yerlerinde demin biraz önce söylediğim gibi ağacın yapraklarının savurduğu gibi ekmek davası insanları muhtelif yerlere göç etmek zorunda bırakmış. Tabi o zamanlar yetiyordu ama şu anda buradan giden insanlar, buradan yetişen insanlar dönüş yapmış olsalar, yani buradan ayrılan nüfus dönüş yapmış olsa, inanın burası bir ilçe olacak nüfusa yeterli derecede insana sahip, insan kaynağı var. Fakat dediğim gibi yani buranın imkanları sınırlı olduğu için o insanların da burada tekrar dönüp ekonomik olarak hayatlarını devam ettirme şansları yok.
Eskiden de vardı. Tabii sonradan daha modernize edildi. İnsanlarımız burada eski dedelerimiz, amcalarımız, ecdadımız otururlar. Köy hakkında sohbet ederler. Yemek verirler. Düğün yemekleri olur, cenaze yemekleri olur, toplantı olur. Muhtar köy halkını çağırır. Camiden anonsunu yapar. Bu tip faaliyetler sürekli olur. Köy odası da gayet verimli, rentable bir şekilde kullanılmaktadır. Halen de aynı şekilde kullanılıyor. Esenler Belediye Başkanımız Tevfik Bey'i biz siyasetini de, siyasetçiliğini de hakikaten takdir ettiğimiz, çok beğendiğimiz, kaliteli bir insan. Kendisini ulusal medyadan, kendisiyle birebir tanışma şansım olmadı ama Allah nasip eder de gidersem bir gün Tevfik Bey'in mutlaka bir çayını, bir kahvesini içmeyi arzu ederim. Kendisini ulusal basından takip ediyorum, takdir ediyorum. Çok da beğendiğim, ülkemiz için güzel hizmetler yapacağına, önünün açık olduğuna çok inandığım, gayretli, çabalı, çok muhterem, kendisine sevgi duyduğumuz, saygı duyduğumuz inanılmaz bir şahsiyet. Köyümüze de, köy derneğimize de takip ediyorum. Kültürel faaliyetlerinde, sosyal faaliyetlerinde İstanbul'da destek veriyor. Sayın Başkanımızdan yine istirham ediyoruz. Desteklerini esirgemesin. Kendisini biz çok seviyoruz. Köylülerimiz de çok seviyor. O desteklerinin devam edeceğine inanıyorum. Başkanımıza hürmet ve saygılarımı sunuyorum. Köylerimizle alakalı da şunları söyleyeyim. Dediğim gibi bizler Ali Kızıltuğ'un dediği gibi, hani diyor ya bizim o köyde alacağımız var diye rahmetli. Biz buralarda yetiştik. Bizim buralarda alacağımız yok. Bizim buralara vereceğimiz var. Köylerimizdeki şimdiki gençlerimiz de, yani burada ecdadımız yine geliyorlar. 3 ay, 6 ay, 8 ay kalıyorlar. Gelsinler, sıla-i rahim yapsınlar, ziyaret yapsınlar. Şansları varsa ufak tefek yatırım yapsınlar. Buraları daha gençlerimizin, çocuklarımızın geleceği alanlar olarak ziyaret edebilecekleri, sürekli buralardan ayrılmayacakları yerler olarak. Çünkü zaten buralar hakikaten doğal bir Karadeniz, doğal bir ortam. İnşallah bu şekilde şey yaparsak onlar da buraya çekmiş olurlar.
Ben Oymadere köyünden Mehmetoğlu Kadir Ulugöl. 1949 doğumluyum. Bu köyde yaşıyorum. Emekli oldum geldim. Bende bir nefes darlığı var. Orada pek duramıyorum. Burada bu sene de hiç gitmedim. Buradayım. 66'da çıktım. Fazla barınamadım. Geldim gittim, geldim gittim. Ondan sonra 91'de gittim. Emekli olunca geri döndüm. Beni köye çeken alışamadım gurbete. Son zamanda da bu nefes darlığı meydana geldi. Ben orada sıktı, ben duramadım. Burada da iyi kötü idare yönlerimiz vardı. Biz burada kız istemeye giderken iki arkadaş alırdı. Mühim olan arkadaş yakınlarından. Giderdi, Allah'ın emrine dünür olurlardı. Olursa olurdu, olmasa olmaz da dönerlerdi. Ha, düğüne gelince, şimdi yozucu. Ha, ilk önce düğüne başlayacağız. Köyler hep okunurdu. Kimsesiz kadınlara şeker, üzüm verirlerdi. Her haneye bir tane yazı mazı yok. Kart yok o zaman. Her haneye bir üzüm verirlerdi. İhtiyacı neyse o kadına o köyün halkı verirdi. Ve alır gelirdi yani bizim yetişmemizde. Ondan sonra yozucu. Yozucu düğün evinden odur iltifatı kuran, onunla buna ne isterlerse götürür, ne isterlerse getirir. Yani kız eviyle oğlan evinin şeyidir yani elçisidir o. Tamam mı? Ondan sonra düğüncü birikir, davul zurna gelir. Köyler böyle bölük bölük gelirler. Onları karşılamaya giderler. Davul zurna, düğün kahyası, kahya olanlar önündeki odalara taksim ederler. Falancının odasına şu köylü, falancının odasına bu köylü. Ondan sonra yemeğini verirler, taltifini yaparlar. Akşam olur bacıya ateş yakılırdı. Gece yarılarına kadar halay çekerlerdi. Şimdi herkes misafirini alır, dağılırdı. Üçer, beşer, tamam mı? Dağılırdı, sabah olurdu tekrar herkes misafirini doyurur, arkasına katar, tekrar yine gelirlerdi. Yine aynı düğün davul zurnayla toplarlardı. Ondan sonra odalara tekrar çekerlerdi. Kahvesini verirlerdi. Kahve vardı ama. Kahveyi verirlerdi. Ondan sonra ne olacak bugün? Damat yıkamaya gidecek. Tabii yukarı boğaza bir ateş yakarlar, kazan kurarlar.
O zaman dolma tabancalar vardı eskiden. Atarlardı, atlarından cirit oynarlardı. At çoğudu. Ondan sonra damadı orada yıkarlardı. Tekrar geri dönerlerdi. Ondan sonra kız evine giderlerdi. Genelde yaturu kalırlardı kız evinde bir gece. 3 gün sürerdi burada düğün. 3 gün sürerdi. Ondan sonra gelini alırlardı, indirirlerdi, duasını yapar. Millet artık herkes köyüne. Bunlar öldü. Halk kalmadı, düğün olmuyor ki. At yok, bir eşeğimiz var bak sözüm ona. Şimdi arabalar doldu maşallah. Ne derim? Köylerini unutmasınlar. Herkese selam ederim. Bilhassa Tevfik Göksu'ya çok teşekkür ederim. Ben ondan görüşmüşlüğüm var ama hatırlamaz. Ben Esenler'de oturuyordum. Sonra herkese selam eder. Gözlerinden öperim, büyüklerin elinden, küçüklerin gözlerinden. Teşekkür ederim her şey için.
Ben Mustafa Özen, 1966 İstanbul doğumluyum ama aslen Sivas Oymadere köyüne kayıtlıyız. İstanbul'da ikamet ediyorum. 33 sene taksicilik yaptım, emekli oldum. Emeklilikten sonra işte biraz daha zamanım bol olduğu için özlediğim köyüme her sene gelmeye çalışıyorum. İlk defa ailemle beraber bir 15 sene ve 15 günlüğüne bir gelmeye ihtiyaç duyduk. Çocuklarımızın izinleri denk gelmediği için de beraber gelemediler. İnşallah bir dahaki senelerde iznimizi hep beraber getirip burada çocukluğumuzda gezdiğimiz, gördüğümüz yerleri onlara da tanıtmak için çabalayacağız inşallah. Yayla vardı. Yaylada çocukluğumda gittim. Çok biraz daha gülümser bir hatıram var. O zamanlar 5 kardeş, anne baba hep beraber yaylaya çıkıyoruz. Yaylaya grup halinde çıktık. O zamanlar tabii ki araç olmadığı için 1975'ler falan yani. Yayan bayağı bir süre gittik ettik. Tabii orada yaylada da çalışmalar var, hayvan kırpmalar var, bilmem neler var. Bazı işler mişler. Herkes kendi derdine düştü. Biz o zamanlar gurbetten geldiğimiz için gezmeye tozmaya geldik. Herkese pek vaktimiz olmuyordu herkesten muhabbet etmeye. Herkes bir dertteyken herkes bir yerlere bir şeyler yapmaya gitti. Yedik içtik. Ben de çocuğum tabii o zamanlar. Canım sıkıldı. Şimdi İstanbul'da çocuklukta top oynarsın, bilmem ne yaparsın. Buralarda öyle bir ortam olmadığı için. Dedim ben nasılsa köyümden gittim yaylaya, gene kendim giderim diyordum. Yolda giderken yolu karıştırmışım. Yolda ağlamışım. Beni bir tane bir teyzemiz köyden bulmuş. Kimin oğlusun falan filan derken demiş işte Yusuf'un oğluyum falan demişim. Ondan sonra beni tekrar yönlendirmiş. Bu sefer de bizim köyün üst tarafında başka bir mahallesine gitmişim.
Öyle bir anım oldu. Bana da daha sonra dediler ki yok işte Mustafa o işte hayvan affedersin pisliğine bastı, oradan irkildi, oradan kaçtı muhabbeti yaptılar. Gülünmelik bir olay oldu yani. Hayatımda bir kere gittim. Ondan sonra da çok gitmek istedim. Araç olmayınca, ortam olmayınca gidemedim. İnşallah bu sene nasip olursa gideceğiz. Tabii yaylanın havasına girdiğin zaman kendine özgü bir hava görüyorsun. Yani yükseklik kompleksi gibi böyle tertemiz bir hava, yüksekten bir bakış, kuş bakışı bir ortam oluyor. Oraya gördüğün zaman kendini daha bir hür hissediyorsun. Yemyeşil ortamlar, buz gibi sular. Yani burada yaşayanların yaylaya gitmelerini çok kıskanıyorum daha doğrusu. Gençleri davet ederiz tabii ki, yani işte gençleri davet etmek için de biraz daha bizde hata var. Ufaktan çocuklara böyle yerleri sevdirmezsen, ettirmezsen çocuklar orayı görmediği için bir bakıyorsun en yakın yer olarak adam gidiyor Bolu Abant'a, dağ kampına bilmem ne, kendi köyü varken gidiyorlar oralara para harcıyorlar. Halbuki oraya harcayacağı parayı buralara harcasınlar. Hem milletimiz kalkınır, hem derneğimiz kalkınır, hem köyümüz kalkınır. Mehmet Tevfik Göksu'ya bizim köyümüzü tanıtımı için, sizi de aracı ettiği için çok teşekkür ediyorum. Ben de Esenler'de oturan bir vatandaş olarak çok çok selam söylüyorum. Herkese başarılar diliyorum.
Bunca hainler yüzüne, bunca zalimler yüzüne, gül bakalım yalan dünya. Gel Allah'tan sen pervane, gel Allah'tan sen pervane, dön bakalım yalan dünya, dön bakalım yalan dünya.
Ben 1957 Oymadere Köyü doğumluyum. İlkokulu burada bitirdim. İlkokulu bitirdikten sonra Sivas'ta ortaokul ve Endüstri Meslek Lisesi'ni Sivas'ta bitirdim. Bizim örf ve adetlerimiz ve çevremizdeki olan şeyimiz ve buradaki küçüklükteki anılarımız, yaşadığımız şeyler bizi buraya cezbediyor. Sakin oluşu, ondan sonra yani trafik sorunu yok, ses sorunu yok. Yani burada yani kendi şeyinde bir ortam var. Yani burada biraz daha huzur bulduğumuz için burayı tercih ediyoruz. O şenlikler pandemi döneminde yani sonlandırıldı. Ondan öncesinde 18 pare bizzati Tozanlı olaraktan geçen 18 pare köy. Bir de 11 adet de yani Tokat'a bağlı köyler şeyler toplamda yani o şekilde işte Akkaya'nın önünde dediğimiz düz alan var. Orada yani ağaçlık ve oradan işte Yeşilırmak'ın kolu olan ırmak var orada. Onu Tozanlı Vadisi dediği yere orada toplanılıyordu. Köyler sabahleyin erken işte her köy bir ağa seçiliyordu o zaman.
O ağalar işte davul zurna eşliğinde. Ondan sonra şimdi köylümüz hepsi beraber araçlara biniyorlar. Ondan sonra yaya gelmek için yaya gelenler o şekilde oraya intikal ediyorlardı. Orada yöresel sanatçılar, böyle şey, sanatçılar geliyordu. İşte kamudan, işte kazadan veyahut da şeyden bazen valinin de geldiği oluyordu. Kaymakam veyahut o şekilde özel idareden gelen kişiler orada bulunuyordu. Yani oradaki köylerin bizzat çadırları kuruluyordu. Oradan işte genelde İstanbul'da bizim ağırlık olarak İstanbul Esenler'de olan ikamet eden kişiler hepsi yani daha buraya çoğunlukla onlar teşkil ediyordu. Orada yani köyler arasındaki iletişim veya da yani akrabaların birbirine şeyleri daha fazlaydı. Orada görüşme faslı vardı. Yani bizzat buluşma gibi bir şey oluyordu.
Gel Allah'tan sen pervane, gel Allah'tan sen pervane.
Yani o daha böyle canlandırıcı oluyordu yani. Ama şimdi maalesef bu pandemiden dolayı o şey sonlandırıldı yani.
Dön bakalım yalan dünya, dön bakalım yalan dünya.
Hepsine saygı ve sevgilerimizi sunuyorum. Selamlarımı iletiyorum. İyi günler diliyorum.
Yazın yağmur, kışında kar, sana da bir emreden var. Yazın yağmur, kışında kar, sana da bir emreden var. Ne saç koydun ne de sakal, yol bakalım yalan dünya, yol bakalım yalan dünya.
İsmim İrfan Akpınar, 1965 Sivas Oymadere doğumluyum. İlkokulu burada okudum. Ortaokul, liseyi İstanbul'da okudum. Emekli oldum. Yazları köye geliyorum işte. Çoluğumu çocuğumu alıp. Fırsat buldukça gelmeye çalışıyorum. Her sene de geliyorum hemen hemen. Köye doğal ortam, sakinlik, temiz hava, sular, ata toprağımız. İstanbul'da işte düğünlerde, dernek toplantılarında falan hepsiyle de görüşüyoruz hemen hemen. Görüşmediğimiz kimse de yok. Burada görüşemediklerimizde orada görüşüyoruz. Gençler şu anda fazla faal değiller. Ancak biz zorla götürürsek gelebiliyorlar. Yoksa pek istekleri yok. Tabii orada doğup büyüdükleri için, İstanbul'da doğup büyüdükleri için burası fazla bir cazip gelmiyor onlara. Ama yine de biz elimizden geldiğince getirmeye çalışıyoruz. İrtibatı koparmamaya çalışıyoruz çocuklarla. Diğer kendi arkadaşlarıyla, yaşıtlarıyla irtibatlarını koparmamaya çalışıyoruz. Köylülerimiz, bazı gençler tatillerini yazlık bölgelerde geçiriyorlar. Gelsinler kendi topraklarına, burada geçirsinler 15 günlük tatillerini. Oralara başka zaman yine giderler. Önemli olan bu kendi topraklarına gelmeleri. Ya başkanımızı çok seviyoruz. İnşallah ileride İstanbul'a belediye başkanı olarak da görmek istiyoruz. Bütün temennimiz de o. Çalışmalarını da çok seviyoruz.
Kılıç aslan gel başıma, kılıç aslan gel başıma, avcılar düştü peşime.
Sanki kar yağdı başıma, sanki kar yağdı başıma. Gör bakalım yalan dünya, gör bakalım yalan dünya.